Selamünaleyküm arkadaşlar. Emoş'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden YouTube'a dönmeye karar verdim. Daha doğrusu babam hastalandı. Ondan sonra vefat etti derken ara vermek zorunda kaldım. Bugün sizlere zürafa anlatacağım arkadaşlar. Zürafamıza başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zili aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek zürafamıza başlayalım. Bakın önceden ben zürafama bir miktar gittim. Burası da yön tarafı. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi hep birlikte zürafayı gidelim. Bakın arkadaşlar, arasına da ip koydum bu şekilde. İlk önce kıvırıyorum. Daha sonra kıvırdığım yerin arasından bakın arkadaşlar, kumaşa batmıyorum. Kıvırdığım yerin arasından tekli ipim üstte, iğnemin üstünde, çiftli ipimi bu şekilde iki kere doluyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Bu şekilde de değil, bu şekilde de değil. Sadece karşıya doğru, yukarıya doğru çekiyorum. Daha sonra tekrardan aynısını yapıyorum. Bakın yine kıvırdığım yerin arasından kumaşa gelmiyorum. Bakın kıvırdığım yerin arasından tekli ipim üstte, çiftli ipimi bu şekilde yukarıya doğru çekiyorum. Mesafesini ayarlayarak çekiyorum arkadaşlar. Göz kararı. Bakın tekrardan kıvırdım. Kıvırdığım yerin arasından, bakın kıvırdığım yerin arasından bu şekilde yapıyorum. Tekrardan bakın, kıvırdım. Tekli ipim üstte, böyle çiftli ipimi de bu şekilde iki kere doluyorum. Yukarıya doğru çektim. Tekrardan aynısını yapıyorum. Bakın kıvırdığım yerin arasından tekli ipim üstte, çiftli ipim bu şekilde yukarıya doğru çektim. Tekrardan aynısını yapıyorum. Bakın tekli ipim üstünde iğnemin, çiftli ipimi de bu şekilde yukarıya doğru çektim.
Hiç bilmeyen arkadaşlarımız için yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde kıvırdığım yerin arasından tekli ipim üstte, çiftli ipimi de bu şekilde yukarıya doğru çektim. Parmağımı bu şekilde tutup da çekiyorum arkadaşlar. Bakın tekrardan tekli ipim üstte, çiftli ipimi böyle doladım. Boyuna bakıyorum. Bakın. Sonra baktım düzgün, parmağımı üzerine koyup çektim. Bu arada ipim suni ipek arkadaşlar. Suni ip. Bakın göstereyim size. Bu şekilde oyalı. O kadar güzel ip ki yani bunu size şiddetle tavsiye ediyorum. Tekrardan kıvırdım. Kıvırdığım yerin arasından bakın. Kıvırdığım yerin arasından tekli ipim üstte, çiftli ipimi bu şekilde doladım ve çektim. Bakın. Biraz hızlanalım. Çok kalın kıvırmıyorum arkadaşlar. Ve kıvırdığım zaman biraz böyle çekiyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi kıvırdım. İğnemi geçirdim. Tekli üstte, çiftliği de doluyorum. Parmağımı tutup sıkıyorum bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Kıvırdığım yerin arasından iğnemi çevirip yukarıya doğru parmağımı tutup çekiyorum. Bu şekilde. Hem oturuyorum. Otururken de dedim hadi video çekeyim. Kanalıma yükleyeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Beğenmek ücretsiz. Yani desteklerinizi bekliyorum. Bakın bu şekilde kıvırdığım yerin arasından tekli üstte çiftliği bu şekilde doladım ve yukarıya çekip parmağımı tuttum ve çektim. Zaten bu ip tık diye oturuyor. Hani böyle çekiştirmeye gerek yok. Bu şekilde bakın. Tekli üstte, iğnemin üstünde çiftli ipimi de bu şekilde doladım. Yukarıya doğru çektim. Parmağımı koydum üstüne. Bu kadar.
Hiç bilmeyen arkadaşlarım muhtemelen vardır, öğrenmek de istiyordurlar. Bu şekilde arkadaşlar kumaşa değdirmiyorum iğnemi. Kıvırdığım yerin arasından. Bakın, bakın zaten belli, bakın. Kıvırdığım yerin arasından iğnemi geçirdim. Tekli ipim üstte, çiftliği de bu şekilde doladım. İpimin, zürafamın boyunu ayarladım ve parmağımı tutup çektim. Tekrardan bakın, kıvırdığım yerin arasından tekli ip üstte, çiftliği bu şekilde doladım, çektim. Bu şekilde. Bakın, kıvırdığım yerin arasından geçirdim iğnemi, bu şekilde doladım, parmağımı tuttum ve çektim. Kıvırdığım yerin arasından bakın bu şekilde iki kere doladım ve çektim. Bakın arkadaşlar, hiç delinme, hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim bir de. Bakın. İnşallah bunun üstüne güzel bir oya yaparım. O zaman da çekerim. Şu an karar veremedim hangi oyayı yapacağımı. İnşallah o zaman yine birlikte yaparız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.